Evet gençler, bu soruda da aşağıdaki şekilde hücre zarında gerçekleşen iki farklı taşıma olayı gösterilmiştir. Bu taşıma olayları ile ilgili ifadelerinden hangilerinin her iki taşıma şekli için ortak olduğu söylenebilir? Şimdi bu taşıma şekilleri nelerdir? Biz buradan maddelerin yoğunluklarına göre taşıma şekillerinin ne olduğuna karar verebiliriz. Burada az yoğun olan bir yerden çok yoğun olan bir yere doğru maddeleri zorla içeri alıyoruz. Taşıma şekline aktif taşıma diyoruz ya da dışarı atıyoruz. İçerisi dışarısı neresiyse artık. Biz buna aktif taşıma diyoruz arkadaşlar. Hani zorla enerji gerektirerek içeri alıyorsak bir maddeyi, bizde olduğu halde yine fazlasını almak istiyorsak bunu aktif taşımayla enerji kullanarak yapıyorduk. Bunun en güzel örneği hücre zarının elektriksel potansiyelini mevcut bir seviyede tutabilmek için gerçekleşen sodyum potasyum pompasıydı. Bu da sinirsel iletilerin impuls hücrelerinde çok sık meydana gelen bir olaydı. İmpuls iletiminin güzel, iyi sağlanması, impuls iletiminin normal bir şekilde, impulsların normal bir şekilde iletilmesini sağlayan önemli bir olaydı. Sodyum potasyum pompası sinir sistemini anlatırken hatırlamışsınızdır. Bu bir aktif taşıma örneği. Hücre zarında difüzyonla meydana gelebilir. Difüzyonun da iki çeşidi vardı. Bir normal difüzyon, bir de kolaylaştırılmış difüzyon. Neydi normal difüzyon? Normal difüzyon arkadaşlar herhangi bir taşıma proteinine gerek kalmadan hücre zarından fosfolipid tabakası içerisinden zardan yani çok yoğun ortamdan az yoğun ortama madde geçişini sağlanmasıydı. Kendiliğinden gerçekleşen bir olaydı. Enerji kullanmadan gerçekleşen, enerjiye ihtiyaç duymadan gerçekleşen bir olaydı. Şimdi burada bakıyoruz madde yoğunluğuna. Evet, çok yoğun ortamdan az yoğun ortama doğru geçiş sağlanıyor. Bu bir difüzyon. Ama taşıma proteini kullanılmış gördüğünüz gibi. Eğer difüzyonda taşıma proteinleri kullanılıyorsa buna kolaylaştırılmış difüzyon deniyordu. Tek farkı normal difüzyonla kolaylaştırılmış difüzyonun tek farkı kolaylaştırılmış difüzyonda taşıma proteinleri görev alıyor. Başka bir farkı yoktu. Peki şimdi kolaylaştırılmış difüzyonla aktif taşıma arasındaki farka bakalım. Aktif taşıma enerji gerektiren bir olay. Fakat kolaylaştırılmış difüzyonda enerjiye ihtiyaç yok. Kendiliğinden gerçekleşen bir olaydı. Bunları hatırladıysak eğer soruyu rahatlıkla çözebiliriz. Şimdi diyor ki madde geçişleri derişim farkına göre kendiliğinden gerçekleşir. Hayır, bu sadece kolaylaştırılmış difüzyona özgü bir özellik. Aktif taşımada kendiliğinden gerçekleşmiyor. ATP kullanılarak enerji Kullanarak gerçekleşiyor. 1'i alamıyoruz o yüzden. 2'ye bakıyoruz. Zar proteinleri iş görür, işlev görür. Evet, bakıyoruz. Aktif taşımada da kolaylaştırılmış difüzyonda da ikisinde de taşıma proteinleri görev alıyor arkadaşlar. 2 ortak alıyoruz. 3'e bakıyoruz. Hücre tarafından enerji harcanarak gerçekleşir. Bu da sadece sağdaki aktif taşıma için, pardon sol taraftaki aktif taşıma için enerji gerekiyor. Kolaylaştırılmış difüzyon için enerjiye ihtiyaç yok dedik. 3'ü de alamıyoruz, ortak değil. O zaman ortak olan bu iki olay için ikinci öncül cevabımız Bursa olur gençler.